Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'tan Mal Tycoon oynayacağız. Mal Tycoon'da alışveriş merkezi yapmaya çalışıyoruz yani. Mal Tycoon serisini devamını gelmesini istiyorsanız videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Arkadaşlar şimdi otelimize gidiyoruz. Arkadan da abim gidiyor. <laughs> O, İnşallah 10 lira birikmiştir derken 50 51 gidiyor. 60 mı? 6 mı? 8 mi? 100 mü? 6 mı? Hadi şuradan duvarları alalım. Lan 2 TL çok az.
Arkadaşlar bir de şey diyeceğim. Altay'ın yani <laughs>
Dur şunları alalım bir. Hadi.
Şu anda kokluyorum ve bayılıyorum. Leş gibi kokuyor.
Arkadaşlar abimin yanından gittim. Şimdi tekrar mikrofonu açtım. Şu anda abimin odasındayım. 1K mı? Hocam ama abartmayın ya. Ne yapacağız? Ata abim geliyor. Kata ulaşınca beni tekrar ziyaret et. Üçüncü kata ulaşınca beni tekrar ziyaret et diyor. Abone ol, like at diyor. Evet arkadaşlar, atam dediğini duydunuz. Abone olup like atın. Ben de şuradan. Burayı kestik. Kaç. Ha bak bak.
Bakmıyoruz. Bana yazıyor. Kapat. Aa, kaç. <laughs> Kaç. Kovalamacı oynuyoruz işte. Aç görmeyecek. <laughs> Güvenliğin üstüne çıkmış. İlk dükkanımızı açtık. Güzellik mağazası. O hazır. Artık atamım giremez. Bir şey yazamaz. 1K'ymış. Dur ben şöyle. Ana 1K yapmadan. Hı. Dur ben onun yanına gideyim. Oha yapmış bayağı bir. Bas bas kaç. <laughs> Kaç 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 kaç. Hı. Şimdi neresi acaba lan? Tamam aldık. Şunu kaç? 19 saniyede 19 TL alıyor. 3 TL 3 TL yazıyor ama. Koş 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 koş. İlk dükkanımızı bitirdik neredeyse. Tamam. Gidelim şimdi götürelim. Evet, birinci katı yaptık. Birinci yeri yaptık. Dükkanı. Ana. Ne zaman geldiniz be? Açılmadı daha evim, AVM. Siz nereye gidiyorsunuz? Acaba? Bu kim? Ana eski hesabım. Hemen. Arkadaşlar oyundan çıkıyoruz. Şaka, çıkmıyoruz. Çıksak mı ki? Arkadaşlar çıkalım mı? Çıkalım ya. Çıkalım diyenler. Evet. Çıkmayalım diyorsunuz ama. Neyse çıkmayalım. Sizi mi kıracağım?
Çok kat yapamam ya Allah. Robux'um yok çünkü. Like atın. Like atın. Robux'umuz olsun. Değil mi? Like atarsanız Robux'umuz olur. Anam ne aldın? Para ver bana. Al. Oha. Bayağı bir para verdi. Teşekkür ederim. Para ver bana. Para ver lan. Bana para ver. Parayı ver. Parayı ver, al bana gitme. Gitti ya. Bari ikinci dükkanı açayım. Lan para ver bana. Para ver, bugün bayram. Allah versene. Neyse hadi git. Ben sana veririm. Lan. Çıksana. Çıkmıyor. Değil be. Hadi ben sana 2001 TL veriyorum abi.
Karıştırıyorsun, elin ayağın dursun.
Tamam. Aldık. He. Yes, hadi alıyoruz. Seçtim rastgele bir dükkanı. Allahu Ekber. 6000 mi? Yok artık. Lan 7000 TL.
Altay, ayağın dursun.
Aa, İkizim. 9000 TL. Ben şimdi gidip kafamı vuracağım. Al şunu, bitti. Bitti. 42 TL geri. Hani de 42 TL geliyor. Şu oyunda mı çıksam ya? 2 dakika, 8 dakika. Allah kese paralar. İyiyim. Ve dükkanı, telefon dükkanı, bilgisayar mağazası. Hem o piti piti karamelas. O telefon dükkanı mı yoksa bilgisayar mağazası mı? Telefon dükkanı çıktı. Seç. Mia kafam. Tamam. Bu kim? İkizim. Bir de daha yukarı zıplıyorlar bunlar. Buna değmez. Aa, değdi ya. Ama bunlar benim daha yukarıma zıplıyor. Şu ATM'yi ben bile bunun üstüne çıkamıyorum bir atlayışta. 4 atlayışta bile çıkamıyorum. Rezil olduk. Kaç.
Uy. Uy. Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum ya. 559 tamam. Kaç TL daha toplayacağım? 4K param olsun yeter. Allah'ım lütfen. 1K 1 milyon dolar milyon dolar şey milyon dolar para verin. Hayır kaldım. Param namus kabul oldu gibi. Bu ne ya? 4 milyon. Neyse aç. İdare eder. Telefon dükkanı daha açılmış dur. Tamam telefon al. iPhone ver lan bana. Bakalım. Bu iPhone kaç? iPhone 15 Pro Max. Yani iPhone 15 Pro Max bu çıktı ya. Al şu iPhone'u. Ver, normal iPhone ver. Ya elim içimden geç. Ben elim içimden geçmedi. Şuradan göreceğim de bak. Şurada yazıyor iPhone. Onun bir şey yazıyor ya. Neyse abla iPhone 15 diyorsa iPhone. Biraz ters yok burada. Neyse ben buna Roblox yüklerim. Ne bakıyorsun telefonlara, iPhone'lar açıyor sana. Tamam kaç olursun? iPhone 14. iPhone 14 Pro Max. Tamam. Tamam anlaştık. Versene. Vermeyeceğim. Tamam ama. Ver lan. Tamam. Al. Aa. Ver doğru düzgün ver. Senin telefonu var ya git. Tamam be. Şaka alacağım. Vermiyor ya, inat var. Ya. Evet şimdi şöyle bir K yapar. Tamam bir K toplu alıp geliyorum. Ve 1K oldu. <laughs> Bankaya gitmeden 1K oldu. Çünkü bozuk param var. Burada da oldu. 3K 3K.5 5K mı? Ay 3.5K mı? Bu ne ya? Neyse. 7.4K'mız oldu. Bunu mu alsam, bunu mu alsam, bunu mu alsam diye. Bu daha ucuz, o yüzden bunu alacağım. Yes. Oyun alanı. Oy oy.
PlayStation alalım mı? Aldım. Bizim evde şu anda PlayStation var. Lan. Ana. Tam patron oldum. Bana da altı versene. Oh, altı da verdi. Geldi başkan. İşte başkan dediğim böyle olur ya. Ben dediğim böyle olur gerçekten ya. Başkan yaptım. Başkan oldum, başkan oldum. iPhone'um var, iPhone'um var. Başkanın iPhone'u olur, o iPhone'u olur. Başkanım ben, başkanım ben. iPhone'um var, iPhone'um var. Sana ne verdiler? Sana ne verdiler? Sen neden onlara iPhone veriyorsun? Ben sana demedim mi iPhone verme diye. Sen de söylüyorum, sen neden iPhone veriyorsun? Ben sana demedim mi iPhone verme onlara. Onlara en kötü markayı verin. Onlara en kötü markayı verin. Tamam. Sen? Tamam. Tamam. Bütün tamam değil be bu. Geliyoruz osuruklu. Bakalım iPhone'un var mı senin? Aa, senin iPhone'un yok bak. Benim iPhone'um büyük Pro Max'im var. Aslında çıkmadı ama bizimkiler verdi işte. Çakmasın. iPhone 15 Pro Max'in çakmasını verirler bana. Bir git ya. Osuruklu. Uy. Osuruklu mu bu? Aa, 12 kapara. Ana. Kaçmış? Lan markaya bakacaktım. Kaç olduğuna bak. Orman bir şey yazıyor ya. Şunun markasına bir bakabilir misiniz? Şunun markasına bir bakabilir misiniz? Ben bakayım. Dur. Ablacım dur bir. Ablacım gitme. Abla. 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 Abla gitti ya. Kapat lan. Kimse girmeyecek içeri. Hı hı. Vaa, çıkamayacaksın. Ha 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 ha. Çıkamayacaksın. Paramı çalacaksın. Paramı çalma hırsız. Benim kıyafetimi çalmış ya. İkisi oldu. Yine tabla. Hayır. Ama çaktım.
Yemek. Dondurmacı evet. Dondurmacı açtık. Amışnoço la. Ve ana dondurma. Ben hemen dondurma alacağım. Dondurma, dondurma, dondurma. Çok güzeldi. Bitti. Dondurma bitti. Çıktım ben, bitmedi ama ben bitiriyorum. Aç kapıyı. Geldim. Konuş. Üçüncü kata ulaş. Ulaşınca beni tekrar ziyaret et. Ama üçüncü kata ulaşmak çok zor ama ya. Bir gün geçir ama ya. Marty. Marty. Ulaşacaksın. Ya tamam ya, ulaşacağım hadi. Ya bu geldi. Aran onu bir. Almayacağım seni çünkü sevmiyorum. Sen benim kızımsın. Değilsin. Epic. Oha, ev. Ev mi bu? Gelsin paracıklar. Ev aldık. Ev yapıyoruz. Ev yapımı ev. El yapımı ev. Kütüphaneymiş. Kütüphaneyi çok severim. Kütüphane. Oy, oy. Oha. Aa, kafam kaldı. Yardım edin. Uyuma, uyuma, uyuma. Anne. Ne yazıyor? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman, bu zaman içinde. Adı Roblox olan bir oyun varmış. O da çok popülermiş. Adı Eyba diye bir tane ay Legends Pro Panda Heron adında bir tane adam varmış. Hep Roblox oynarmış. Ve AVM'si varmış. Şu anda ikinci kata geçiyormuş. Şimdi bankadan para almaya gidiyormuş. Oğlum bu ne ya? Benim hikayemi yazmışlar. Haç. Bunlar beni nereden geliyor? Acaba kamera var mı burada? Keşke kamera olsaydı ya. Hırsızın girdiğini nasıl anlayacağız biz şimdi? Paracıklar, paracıklar.
Alalım. Allah, çabuk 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 çabuk. Aha, 18 dakika olmuş. Video şu anda 18 dakika, 10 19 dakika oldu video. Videoyu bitirelim mi? Bitirmeyelim. İkinci kata gelince bitiririz değil mi arkadaşlar? Az kat kaldı zaten. Ya ben şuradan bir yemek alayım. Yemek ver. Yemek ver. Ben gidiyorum ya. Şuradan bir şey alacağım. Ana ne oldu? Neyse boş ver. Luggage daha iyi. Arkadaşlar neredeyse bitti oldu. Hani 12 kahve. Tamam geldi. 20 kaymış. Hemen devam edeyim. 50 K oradaydık. Şu anda oturup kitap okuyordu. Şimdi parasını almaya gitmiyor. Birinci kata gidince videoyu bitiriyordu. Şimdi parasını almaya gidiyor. Ve tekrar yerine oturmuyor. Parasını alıyor ve videoyu bitiriyor. Son. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok eğlendik. İkinci kata geçtik ve çok güzel oldu. Neyse ben kalan paramla şunları alayım. Arkadaşlar video bitti. Sağda solda çıkan videoları izlemeyin çünkü çıkmayacak. Hadi. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Dur. Like atmayı unutmayın deme. Bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar böyle bir üçüncü kata bir kat daha yapmamı istiyorsanız like atın, abone olun ve yorumlara yazın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Sen de bay bay yap. Bay bay.